Your smile lit up like a sunrise.
Biz Rize'ye Fındıklı'ya geldik. Burada taş köprünün orada durduk. Şimdi fotoğrafını çekeceğim.
Hadi de.
Efendim annem. Eylül Mina.
Farklı çalıyorum zaten öyle. Normalde çalmıyorum. Hiçbir şey normal çalamıyorum.
Aha.
İçinde biriktiriyor. Çinko, bakır. Eser miktarda da altın da vardır burada, anladın? Toz halinde.
Evet.
Daha buraya bak. Buradan buraya süzülüyor. Bak, koparmış burayı. Heh, aha. Değil mi?
Ya zaten Artvin şeyde geçiyor ya, altın madeni olarak. Geldiğimiz yere bakın. Her gördüğümüz yerde duruyoruz. Yani aslında durmuyoruz da durmaya çalışıyoruz. Çok da güzel. Şimdi şurayı göstereceğim. Şöyle bir asma köprü yapmışlar. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama.
Bakıyordum, bakarak gidiyorum. Birazdan karşıma ayı çıksa yapacağım hiçbir şey yok. Öyle yol gidiyor. Çok soğuk, aşırı soğuk, dondum. Şurayı ama yani bu sürekli buralarda durup bakıyoruz çünkü çok güzel. Niye burası çok güzel? Gel. Orayı da göstereceğim. Gel, önce burayı bir göstereyim. Güneş olsa çok daha güzel görünür. Biraz önce şuranın arasında bir köprü vardı. Oraya geçtim. Şöyle bir yerde durduk. Aslında daha ileriye gidecektik ama yollar gerçekten birazcık sıkıntı. Yanımıza da çay almıştık. Bir de buranın bayatlamayan bir kurabiyesi varmış. Marketten onu aldık. Şimdi biraz oturacağız. Azıcık dinleneceğiz. Yeşile doyduğumuz, suya doyduğumuz bir video oldu. Bir de burada şurada arılar var. Arılar değil de kovanlar. O yüzden her yer arı. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama biz tam olarak hani Rize'nin o yaylalarına çıkmaktansa biraz daha böyle yerel yerel yerlere gelmek istedik. Gürkan'ın da şu an Gürkan'ın dayısında kalıyoruz. Kuzeni bizi gezdiriyor sağ olsun. Buraya getirdi. Buranın biraz daha yukarısında bir yayla var. Ama orada oraya dediğim gibi çıkış birazcık zor olacak. Buraya geldik. Yenge de çay yaptı. Çay içiyoruz. Güzel bir atmosfer.
Ben yüzün bak. Yüzün değil miydi?
Bir mekana geldik yemek yemeye, balık yiyeceğiz. Şimdi size tuvaletini gösteriyorum.
Köpekler de vardı.
Koçi. Çok güzel. Geç bakalım. Burası da.
Oy.
Geç annem, ben şu tam kapatmıyorum.
Çok güzel. Tamam. Tamam, yeter yeter.
Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu da kadın.
Bayağı.
Işığı açıyorum. Şimdi Gürkan'ın kuzeni bizi bir restoranta götürdü. Çok güzel bir yer. Kendimiz sanırım kendin pişir kendin ye değil de onlar tam olarak şeyini bilmiyorum ama o kadar güzel ki şimdi göstereceğim.
Ama orası erkek tuvaleti.
Hayır, girmiyorum. Şunlar çay. Bunlar çay. Şöyle biraz daha büyüdükçe büyüdükçe yeniden toplama zamanı olacakmış. Şu an bu bitmiş toplaması. Tekrardan üstleri büyüdüğünde toplanacakmış. O yüzden şöyle yakından göstereyim.
Çıktı ben de.
Tamam annem. Şimdi mekanı göstereceğim. Yukarıdan gösteririm. Yakından da gösteririm.
Özelliği değil mi bu? Yok yok yani. Çok kalkmıyor.
Ya doğaya hiçbir şekilde zarar vermeden bir şeyler yapabilmek mümkün olduğunu bence burası gösteriyor. Bu tarz yerler gösteriyor gerçekten. Hop. Sağlam değilmiş. Sıkı tutmayacağım, sağlam değilmiş. Şöyle yapı yapmışlar. Şuradan da akıyor.
Okyanusu falan onun anneanne var.
Anne yarın bana yaprak sarma yapar mısın en sevdiğim yemekten?
Yaparım. Azıcık sessiz olalım.
Tamam. Bak yemek ister misin? Peynir.
Oo, çok iyi.
Peynir.
Ya Eğrimina işte.
Peynir.
Balıklarımız da geldi şimdi.
Canım babamla beraber yiyeceksin ben ya.
Yiyeceğiz.
Tamam babacığım sen ye, ben sonuna kadar yiyeyim.
Yemeğimizi yedik, çayımızı da içtik. Şimdi artık kalkacağız. Akşam bir şeyler yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak onu da çekerim. Ama yapmazsak bu videoyu burada kapatıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sahile geldik Fındıklı'nın.
Yani yaylaları diyebilir.
Çocuklar biraz parkta oynasınlar diye. Sahili de güzelmiş. Yani çıktı mı? Göz atlamış. Şimdi parka geldik, oturduk. Çocuklar biraz eğlensin diye. Biz Rize'yi gezecektik. Aslında hani planlarımız daha farklıydı ama duyduğumuz kadarıyla Ayder'in artık çok da yayla gibi değil de daha çok betonarme gibi, yani çok betonlaştığını, yayla tadının kalmadığını söyledikleri için biz de dedik ki gitmeyelim. Ama oranın bir önemli işte yiyeceği vardı. Fasulyeydi herhalde, bir restoran. Onu yesek mi acaba diye oraya mı gitsek dedik. Sonra dediğim gibi o biraz önce gösterdiğim restoranta gittik, orada yedik. Şimdi de parka geldik. Biraz çocuklar eğlensin. Yani Rize biraz daha ev modunda oldu. Ev vlogu şeklinde oldu. Orada da öyle olmuştu. Şimdilik böyle.
Gel gel. Hmm. Wow, wow. Bravo. Çok uzakta ama bize dikkat et. Hadi İsmet dedenin evine gidelim mi artık? İsmet dedenin evine gidelim mi?